Recep Tayyip Erdoğan A B D ziyaretinin son gününde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Karabağ'daki olayları değerlendiren Erdoğan, emekliye zam için de tarih verdi.
Medya temsilcileriyle bir araya gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan gazetecilerin sorularını cevapladı. Erdoğan, eskiden gelirdik, Birleşmiş Milletler'de bir yer verilirse verirler ve orada işte görüşmelerimizi odalarda vesaire yapmaya gayret ederdik. Ama şimdi artık evimizde rahatlıkla bu görüşmeleri yapıyoruz. Mutluyuz, memnunuz ve gururluyuz diye konuştu. Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı operasyonlar, bölgedeki barış ve denge hakkında değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaşanan son olay Paşinyan'la alakalı değil, Ermenistan devletiyle de alakalı değildir. Bu bir yerde Karabağ'daki çapulcu Ermeni takımıyla alakalı bir konudur ifadesini kullandı. Elon Musk görüşmeleri de soruldu Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Musk'ın Türkiye'nin İHA ve SİHA'larını takip ettiğini ve başarılı bulduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomiye ilişkin önemli mesajlar verdi. Erdoğan, Türkiye'nin açıkladığı orta vadeli programın uluslararası yatırımcıların Türkiye'ye ilgisi, dezenflasyon programı ve enflasyondaki düşüş beklentisi hakkında öngörüleri için, enflasyonla ilgili olumlu gelişmeler öyle zannediyorum ki önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde bunu görmeye başlarız. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde neticesini almaya inşallah başlarız dedi. Emekli maaşlarında beklenen artışın yılbaşından önce netleşeceğini söyledi Erdoğan. Emekliler hakkında inşallah iki bin yirmi dörde kararları vermiş olarak gireriz diyen Erdoğan, emeklilerimizin sıkıntılarını da biliyoruz. Toplumun tüm kesimlerine yönelik adımlar attığımız için onların da yaşam koşullarını iyileştirici adımlar atacağız ifadesini kullandı. Erdoğan'ın gündeminde öğretmen atamaları da vardı. yüzde elli K P S S, yüzde elli mülakat açıklaması hakkında konuşan Erdoğan, mülakat komisyonlarının objektif kriterlerle oluşturulması konusu da çok mühim bir konu. Konuyla ilgili bakanlarımızla yakın görüşüyoruz, çalışıyoruz dedi.